Selam, ben Mirlex, biliyorsunuz kanalımda sizler için samimi videolar çekiyordum, fakat artık Minecraft gibi sıkıcı oyunları değil de daha eğlenceli ve güzel grafikli oyunlar çekmek istiyorum. Ağırlık olarak vereceğim oyun GTA 5 Roleplay, şu zamanlarda oynadığım ve oynamaktan en zevk aldığım oyun bu. Ben kendime neden YouTube'da gelişemiyorum sorusunu hep sormuşumdur. Ve sorunun cevabını hep sistemime bağlamışımdır. Kötü bir bilgisayarım olduğu için iyi oyunlar çekemiyordum ve montajlar yapamadığımdan dolayı gelişemediğimi fark ettim ve yeni bir sistem topladım. Bu sistemde Minecraft videoları atmak saçma olur, o yüzden artık roleplay ve GTA kanalı olacağım. Umarım beni böyle aranıza kabul edersiniz. İyi günler.